Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde while yapısını göreceğiz. Nedir bu while yapısı? While yapısı da arkadaşlar bizim for döngümüz gibi bir döngüdür. Tabii kullanımı biraz daha farklı olacak ve çoğu zaman projelerde kullanılan bir döngü türüdür arkadaşlar. Hemen başlayalım. Kütüphanelerimizi ekleyelim. Pardon. Commentimize düşelim arkadaşlar. Evet. While döngüsü nedir arkadaşlar? While döngüsünün kullanımı şu şekilde arkadaşlar. Hemen onu da yazayım. İçeride bizim koşulumuz yer alıyor. While'in içinde. Altta da arkadaşlar bizim nasıl söyleyeyim, deyimlerimiz yer alıyor arkadaşlar. Hemen ben bunu çoklu comment haline getireyim. Evet. Yine bizim deyimlerimiz yer alıyor arkadaşlar. Daha önce hatırlarsınız for'da da aynısı olmuştu. Hemen başlayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Bir sayı alalım mesela kullanıcılar. O sayının faktöriyelini hesaplatalım ve ekrana onu yazdıralım. Güzel bir örnek olabilir. Hemen başlayalım. Kullanıcı girsin arkadaşlar bizim sayımızı. Ne demişiz? Evet, number demişiz. Evet arkadaşlar, hemen while yapımızı açalım. Bizim koşulumuz ne olabilir arkadaşlar faktöriyel hesaplamada? Faktöriyel hesaplamada sayımızın pozitif olması gerekir. Yani şöyle diyeceğiz. X'imiz bizim sıfırdan büyük olduğu sürece bu while döngüsünü çalıştır diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen yapalım. Pardon. Pardon arkadaşlar, x yazmışım, o number olacak. Evet. Her seferinde arkadaşlar atıyorum şu anda 5 faktöriyel girdiğimi düşünüyorum. 5 faktöriyel sıfırdan büyük mü? Evet. While yapımız çalıştı. İçine girdi. Faktöriyel. İlk başta bizim kaçtı arkadaşlar? 1. 1 çarpı 5'ten yeni faktöriyelimiz artık 5 oldu. Ne oldu? Biz sayımızı 1 azalttık. 4 oldu. 4 sıfırdan büyük mü arkadaşlar? Evet. Koşulumuz yine sağladı. O zaman içeriye yine gelecek. Ne olacak? 5 çarpı 4 diyeceğiz bu sefer. Yeni faktöriyelimiz 20 olacak arkadaşlar. Sonra sayıyı tekrardan azaltacağım. Ta ki sıfıra kadar arkadaşlar.
1 sıfırdan büyük mü? Evet. While'in içine girdi. Yeniden tekrarladık. Bizim girdiğimiz numara 0 olunca gördüğünüz gibi while çalışmayacak arkadaşlar. Ve while yapısını kırıp geçecek. Diğer deyimlere devam edecek arkadaşlar. Diğerde de ekrana bizim faktöriyel hesabımızı yazdıralım hemen. Ne yapalım? Hemen faktöriyel diyelim arkadaşlar. Sistemimizi durduralım. Evet arkadaşlar, umarım hata almam. Evet. Hemen 5 faktöriyel gireyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5 faktöriyel 120. Nasıl çalıştı? Biraz önce de söylediğim gibi arkadaşlar. Ben 5 sayısını girdim. 5 sayısı sıfırdan büyük mü? Evet. O zaman benim while döngümün içine girdi. 5. Benim numaram 5 arkadaşlar. Faktöriyelim de 1. 5 çarpı 1'den yeni faktöriyelim artık 5 oldu arkadaşlar. Burada bir atama yaptım. Sonrasında ne oldu arkadaşlar? Ben sayımı biraz azalttım. Artık benim sayım 4 oldu. Sonra 4 sıfırdan büyük mü? Evet arkadaşlar. 4. 4 çarpı faktöriyelim kaçtı? 5'ti arkadaşlar. Yeni faktöriyel değerim 20 oldu. Sayımı biraz azalttım, 3 oldu. Aynı işlemleri teker teker yaptık. Ta ki benim sayım 0 oluncaya kadar arkadaşlar. 0 olduğu zaman while yapısını kullanmadı. Ve devam etti. Devam ettiği zaman da ne gördü? Printf'i gördü. Ekrana da onu yazdırdık arkadaşlar. While yapısı bu kadar. Dikkat etmeniz gereken bir yapıdır arkadaşlar. Kesinlikle çok iyi öğrendiğinizden emin olun. Bugünlük bu kadar. Gelecek derste do while yapısını göreceğiz arkadaşlar. Hoşça kalın.